Üf ya, niye bizi götürmediler, sinir oluyorum.
Yarın okul var da ondan.
Erken dönerdik, iyi ki bir teyzemin kızı olacak yani. Her gün aynı muhabbet.
Çilek, içimden bir ses Eda teyzenin bebeğini kıskandığını söylüyor.
İçindeki ses yalancı.
Hadi hadi, kıskanmıyor musun? Ne zaman onunla ilgili bir şey olsa yüzün asılıyor.
Çok mu lazım yani? Ona isim buldular diye bütün aile onlarda toplanıyor. Neymiş efendim? Kuzenimize isim koyduklarını kutlayacaklarmış. Daha doğmadan nelerle uğraşıyoruz. Niye gülüyorsunuz?
Hiç.
Hiç. Ben yatıyorum. Bana masal anlatmak isteyen var mı?
Ay saçmalama Çilek. Sen ne zamandan beri masal dinleyerek uyuyorsun?
Herkese daha teyzemin doğmamış bebeğine masal anlatıyor ama. Bundan sonra ben de masalla uyumak istiyorum.
Biz annemlerin dönmesini bekleyeceğiz. Eda teyzenin bebeğine ne isim koyduklarını çok merak ediyoruz. İstersen sen de bu kadar erken yatma. Bizimle otur bekle.
Beklemem, ona ne isim koyacaklar beni ilgilendirmiyor. Hem siz masal anlatmazsanız ben kendim bir tane uydururum. İyi geceler.
Yandık Ceren. Çilek onu çok kıskanıyor.
Bütün aile kaç haftadır bebekle ilgilendi ya, ondandır.
Kendime uyumadan önce bu ailede en değerli olan torunun ben olduğumu anlatan bir masal uydurmam lazım. Ama ne?
Dudu! Dudu, hadi herkes toplanmış seni bekliyorlar.
Ay patlama. Sihirle gitmem 2 saniyemi alır.
Önemli bir gün bugün. Kimseyi bekletmemen lazım. Ne yapıyordun yukarıda?
Peri televizyonum bozulmuş, onu tamir etmeye çalıştım. Onu da beceremedim ya.
Ay ne geniş kadınsın. Bu akşam aile yemeğinde doğacak torunumuza ne ad verdiklerini açıklayacaklar. Sen burada Peri TV ile uğraşıyorsun.
Ayol Eda'nın doğacak bebeğine nasılsa benim adımı verecekler. <laughs> Niye heyecanlanayım ki?
Aa, o da nereden çıktı öyle?
Ayol bebek erkek olsaydı Yavuz adını Kendal koyacaktı. Kız olunca da Eda benim adımı koyacak tabii ki.
Hiç sanmam. Ne Eda ne de Yavuz torunuma hayatta senin adını vermez.
Aa, o niyeymiş o?
Onlara çok çektirdin de ondan. Hem sonra senin ismin yaşlı ismi.
Ay Kendal çok mu genç adı?
En azından karizmatik.
Hele bir başka ad versinler, kıyametleri koparırım alimallah.
Ben gidiyorum.
Dur dur ben.
Aa, seni götüremem.
O niye o? Bütün aile beraber yemek yiyeceğiz. Hele böyle bir günde orada olmak benim de hakkım.
Eda'nın evi küçücük. Kalabalık edersin.
Ay bir tek ben mi battım? Ben de küçücüğüm.
Ayol görmüyor musun bak Betüşler de çocuklarını getirmemişler. Şimdi demezler mi kadın kendi geldiği yetmiyormuş gibi bir de köpeğini taşımış yanında diye.
Ama ben köpek değilim. Doğacak torunun dedesiyim. Ne isim koymuşlar? Ben de söylerlerken orada olmak istiyorum.
Ayol ne var bunda merak edecek? Tabii ki bebeğin ismi Dudu olacak. Dudu. <laughs> Ama çok merak ediyorsan sihirli aynadan seyredebilirsin canım. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Bye. Ciao.
Sen beni torunumun isim gününe götürmedin ya alacağın olsun Dudu. E ben de sana yapacağımı bilirim.
Öf anne ya. Nerede kaldı anneannem? Açlıktan öldüm.
Ah ben bakarım canım, dur. Anneciğim hoş geldiniz.
Herkese merhabalar.
Merhaba Dudu, hoş geldin.
Ne haber damatlar?
Sağ ol anne, iyiyiz.
<laughs> Biraz heyecanlıyız. Bakalım bebeğe verdiğimiz ismi duyunca ne diyeceksiniz?
Ben çok merak ediyorum. Ne de olsa ömür boyu bu ismi taşıyacak değil mi?
Biz de.
Ay daha kimse bilmiyor mu bebeğin adını?
Anneciğim adı üstünde sürpriz. Tabii ki kimsenin haberi yok. Yemeklerimizi yedikten sonra kadehlerimizi kaldıracağız ve bebeğimizin adını açıklayacağız.
Yalnız şu kadarını söyleyeyim. Kızımıza dünyada en çok değer verdiğim insanın ismini verdik.
Hadi ya, dünyada en çok bana değer verdiğini bilmiyordum.
Ne duruyoruz? Hadi buyurun sofraya.
Hadi hadi gel.
Anneciğim buyurun.
Ay çok teşekkür ederim.
Babacığım buyurun.
Ay ne güzel sofra.
İnanamıyorum yani, inanamıyorum. Torunuma isim verilecek, ben orada yokum. Bu nasıl vicdansızlık, bu nasıl insafsızlık? Olacak şey değil.
İyi geceler.
İyi geceler Perihan, iyi geceler.
İyi geceler. Aa, senin niye öyle kulakların düşmüş bakayım Taceddin'cim?
Yok bir şey canım, yok bir şey.
Nereye bakıyorsun öyle mahzun mahzun? Ha, anladım. Dudu seni götürmedi diye bir parça kırıldın, alındın değil mi?
Evet, herkes orada, ben buradayım. Alınıyorum, kırılıyorum Perihan. Nihayet ben de o bebeğin dedesiyim.
Aman aldırma be Taceddin'cim. Dudu işte, bilmez misin? Bazen böyle düşüncesizlikler yapıyor. Neyse boş ver. Bebeğine ad koyacaklarını söylediler mi biliyor musun?
Bilmiyorum, şimdi söyleyecekler herhalde. Zavallı Dudu onun adını koyacaklarını sanıyor.
Ne?
Onlara o kadar çektirdin, senin adını koymazlar dedim ama dinlemedi. Burnu bir karış havada, çekti gitti.
Ay dur Taceddin. Açalım aynanın sesini de biz de duyalım.
Gördün mü?
Evet. Artık yemeğimizin sonuna geldik sayılır. Yeğenimin adını çok merak ediyorum. Söyleyin hadi.
Ayol ne var bunda bu kadar heyecan yapacak? Eninde sonunda öğreneceğiz.
Nasıl bu kadar soğukkanlı oluyorsun Dudu anlamıyorum.
Eda, yoksa annene söyledin mi?
Yok canım, olur mu öyle şey? O da herkes gibi burada öğrenecek.
Aa evet ben de bilmiyorum. Ama tabii bazı tahminlerim var.
Aa, bir dakika, bir dakika. Önce bu güzel ismin bu güzel çocuğa şans getirmesi için kadeh kaldıralım. Hadi bakalım.
Evet.
İşte büyük an. Kalk Yavuz. Artık kızımızın ismini sizinle paylaşacağız.
<clears throat> Öncelikle kendisine bu ismi verirken ona her yaşta yakışabilecek bir isim olmasına çok dikkat ettik.
Ve sevdiğimiz birisinin anısını taşımasını istedik.
Eda başta buna sıcak bakmadı ama daha sonra bana hak verdi. Ona kızımıza bu ismi koymaya izin verdiği için ayrıca teşekkür ediyorum.
Şimdi sıkı durun. Kızımızın adı
Toprak olacak.
Toprak mı?
Evet baba, hem annemin adı.
Olamaz.
Bence de olamaz.
Eyvahlar olsun. Dudu kıskançlıktan çatlayacak. Vah vah.
Peri olduğu için tabii çatlamayacak ama neler yapacak orasını ben bile kestiremiyorum. Yazıklar olsun!
Anne!
Lütfen kendinize gelin.
Anne ne kadar güzel bir isim. Niye şimdi yazıklar olsun diyorsunuz?
Madem koya koya o rahmetli annenin adını koymuşsun, benim de adımı koysaydın.
Hayır, istemem.
Anneciğim, niye alındın şimdi? Hem ileride bir bebeğimiz daha olursa ona da sizin isminizi veririz.
Ben neden ikinci sırada oluyorum?
Anneciğim çünkü sen hayattasın.
Benim de adımı verin. Benim de anımı yaşatın istiyorum.
Anne, siz anı falan olamazsınız. Siz ölümsüzsünüz. Sonsuza kadar yaşayacaksınız.
Anne bakın böyle bir günde ne olursunuz bu meseleyi bu kadar büyütmeyin.
Toprak da kimmiş canım? Toprak kim? Kimin neyin nesi? Niye benim adımı vermezler?
Rahmetli eşim için böyle konuşmasan Dudu, kırılıyorum.
Anneciğim bir dahaki çocuklarına sizin adınızı verirler. Bakın ne olursunuz şu güzel aile emeğini mahvetmeyin.
Hem ne malum ikinci bir çocuk yapacaklarım. Ben birine zor razı oldum. İkincisi ne demek?
Asıl bu ne demek?
Bu gece kızlarıma sizin gibi şapşallara verdiğim için pişman oldum demek.
Anne.
Anne?
Annem anne demeyin bana, annem anne demeyin bana damat bozuntuları. Sizler bozdunuz kızlarımın huylarını. Sizlerle evlenmemiş olsalardı sizin annenizin adını değil benim adımı verirlerdi. Bıktım, usandım artık. Bıktım sizden.
Hay Allah. Ne oldu şimdi? Çocuklar gidin özür dileyin. Toruna onun adını da verin bari gönlü olsun.
Dediklerini duydum baba. Bir daha onu görmek istemiyorum.
Ben de görmek istemiyorum Betüş.
Eyvahlar olsun, buraya dönüyor. Ay.
Ay içimden bir ses bu gece ortalık fena karışacak diyor. Ay, iyi ki buraya uğramışım. Bir felaket olursa anında önlerim.
Bence de bu öfkeyle kim bilir damatlara ne sihirler yapacak. Başa çıkılmaz onunla artık.
Taceddin, en iyisi ben görünmez olayım. Beni burada görürse sihir yapmaz gitmemi bekler. Ben yokken yaparsa da yakalayamam.
Evet evet, sakın görünme ama gene de kaybolma, buralarda ol Perihan.
Tamam.
Geliyor geliyor, kaybol.
Duydun herhalde Taci.
Duydum.
Delireceğim. Kıza kimin ismini vermişler?
Ben bir yorum yapmaya korkuyorum. Benim de kellemi uçurursun. Yorum yok.
İsabet olur, kapa çeneni ve orada otur. Ben sihir yaparken de gözümün önünden ayrılma. Yoksa hemen Perihan'a yetiştirirsin.
Bari ne sihir yapacaksın onu bileyim.
Ah, Sadık'la Yavuz'u balığa çevireceğim ve denize atacağım. Akılsız kızlarımız da kocalarıyla birlikte olmak isterlerse artık deniz kızı olmak zorundalar. Ya da bir seçenekleri daha var. Anne babalarının şatosuna dönüp benim onlara bulacağım peri kocalarla evlenmek ve dizimizin dibinden ayrılmamak. Heh. Ah! Aradığım sihiri buldum işte. Yapayım da gör. Hayır Dudu, sakın yapma. Ay Perihan sen nereden çıktın? Ben hep buradaydım. Sihir yapıp yapmayacağını merak ediyordum. Olanlardan haberin var o zaman. Evet var. Çocukların bebeklerine istedikleri adı vermekte özgürler. Bu sana sihir yapma hakkını vermiyor. Perihan lütfen bu işe karışma. Elbette karışacağım. Perihan sihir yapmayacaksın.
Bir anneanne olarak çocuklarına tabii ki alınabilirsin, gücenebilirsin. Ama bunların hepsi gelip geçici şeyler. Evlatlarını üzmeye değer mi hiç?
Ne vardı sanki gidip o şapşallarla evlenecek? Torunuma bir faninin adını koyuyorlar da benim adımı koymuyorlar. Olacak şey mi bu? Perihan, sen istediğin kadar bana engel olmaya çalış. Sen gittikten sonra ben gene de bildiğimi okuyacağım.
Ah, iyi ki bunu söyledin Duducuğum. Aklın başına gelene kadar, sinirlerin yatışıncaya kadar bütün sihirlerini senden geri alıyorum. Gidip gelmek gibi ufak tefek sihirlerin dışında hiçbir sihir yapamayacaksın.
<laughs> Ah, bunu bana yapmayacaktın Perihan.
İşte bu kadar. Ben şimdi gidiyorum. Eda ile Betüş'ün yanına. Kim bilir senin yüzünden ne kadar üzülmüşlerdir zavallılar.
Bunu sana ödeteceğim Perihan.